Akşam karakola destek için giden birliğe teröristlerce açılan ateş sonucu şehit olan piyade uzman çavuş Mesut Günay'ın acı haberi merkeze bağlı Çukur Hüseyin köyüne kor gibi düştü. Babası uzun zaman önce vefat eden şehit piyade uzman çavuş Mesut Günay'ın yeni evlendiği, henüz çocuklarının olmadığı öğrenildi. Bayraklarla donatılan şehidin baba ocağında anne Solmaz Günay ve diğer yakınlarının yükselen ağıtları yürek dağladı. Şehidin abi Ali Günay, kardeşinin şehadet haberini sabah saat üç otuz sıralarında eve gelen askerler tarafından öğrendiklerini söyledi. Bölücü terör örgütü P K K'ya lanet okuyan öfkeli abi Ali Günay, kardeşim yeni evliydi. P K K'nın yüzüne, köküne lanet olsun. Bitsin artık bu, başka yürekler yanmasın diye konuştu.
Saat üç buçukta aldım.
Sabaha karşı.
Evet.
Nasıl olmuş olayı anlatırlar mısın?
Kaçmadı oğlum. Kaçıran
Karakol, çat, karakol desteğine giderken pusuya düşürmüş.
Çekil lan. Çekilsene oğlum.
Pusuya düşmüşler.
Hayır.
Ben de bir şey diyemeyeceğim. Sadece lanet olsun, hepsinin yüzüne lanet olsun.
Lanet olsun. Temizlensin bu şerefsizler.
Vatan millet sağ olsun.
Vatan millet sağ olsun. Hepsi P K K'nın yüzüne lanet olsun yani, lanet. Yani bitsin yani, bitsin, hiç bir yürek yanmasın yani.
Öte yandan şehit piyade uzman çavuş Mesut Günay'ın cenazesi Siirt'te düzenlenen askeri törenin ardından uçakla Balıkesir'e askeri havaalanına getirildi. Ailenin isteği üzerine askeri üsten Çukur Hüseyin köyüne götürülen cenaze için köyde askeri tören düzenlendi.